Şahmeran, Doğu mitolojisinin en gizemli ve korkutucu figürlerinden biridir. Hem kadın hem de yılan özelliklerini bünyesinde barındıran efsanevi bir varlık. Efsaneye göre yüzünü görenin akıbeti ya büyük bilgelik ya da derin bir lanet olur. Efsaneye göre Şahmeran uzun yıllar insanlardan saklanarak yaşamıştır. Ancak bir gün bir genç olan Cemşab adlı bir adam tarafından keşfedilir. Cemşab, Şahmeran'ı gördükten sonra onun sırrını saklamayı başarır. Ancak zamanla bir hükümdarın hastalığını tedavi etmek için Şahmeran'ın varlığından yararlanması gerektiğine inanılır. Şahmeran, Cemşab'a kendisini öldürerek vücudundan elde edilecek şifalı ilaçlarla hükümdarı iyileştirmesini, ancak bu eylemin kendisini de yılanlara dönüştüreceğini söyler. Cemşab Şahmeran'ı öldürerek hükümdarı iyileştirir. Ancak bu eylemin sonucunda yılanların kralı olur.